Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze fasulyeyi derin dondurucuya nasıl koyarız, buzluğa nasıl koyarız, buzdolabı poşetinde bununla ilgili bir video paylaşmaya karar verdim. Öncelikle bir kilo taze fasulyeyi ayıklıyorum. Baş kısımlarını kesiyorum ben. Eğer fasulyeniz kalınsa, kenarlarında kılçık varsa bir bıçakla ince bir şekilde kenarlarını alalım ki fasulyeyi pişirdiğimiz zaman bunlar ağzımıza gelmesin. Eğer kılçıklı değilse bu işlemi yapmaya gerek yok. Bu şekilde temizledikten sonra ben ikiye bölüyorum. Tüm fasulyeyi bu şekilde temizliyorum. Daha sonra bol suyla yıkıyorum. Fasulyemizin ayıklanması, temizlenmesi bitti. Şimdi onu bir kenara alıyorum ve beş tane orta boy domatesim var. Domateslerin kabuklarını soyuyorum. Daha sonra soyduğum domatesleri yemekli küp küp doğruyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz de, sizin tercihinize kalmış. Ben doğramayı tercih ediyorum ve tüm domatesleri bu şekilde yemekli küp küp doğruyorum. Ocağa tencereyi koyuyorum ve ısınınca direkt domatesleri içine atıyorum. Karıştıra karıştıra suyunu salana kadar iki üç dakika boyunca pişirmeye devam ediyorum. Domateslerimiz sulanınca fasulyeleri ekliyorum. Geniş bir kap seçtim fasulyeleri rahatça karıştırabilmek için. Ara ara karıştırarak hiç su eklemeden tamamen kendi suyuyla pişmesi için bekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Ortalama on beş yirmi dakika karıştırarak, tabi yine bu karıştırma işlemi çok söyledim, ara ara olacak, pişmesi yeterlidir. Fasulyelerimiz de kendi suyunu bırakmaya başladı, görüyorsunuz dibinde. Evet, ortalama on beş dakika pişirdim. Sulandı. Fasulyelerimin rengi de değişti. Şimdi soğuması için bir kenara alıyorum. Buzdolabı poşetine koyacağım. Lütfen sıcakken koymayın. Sıcakla plastiğin, naylonun temas etmemesi lazım. Evet, fasulyelerimiz soğudu. Şimdi ben iki tane buzdolabı poşetine pay ediyorum. Ortalama yarım kilo yarım kilo olacak şekilde bir pişirimlik. Tüm fasulyelerimi boşaltıyorum.
Elimle mümkün olduğu kadar poşetin havasını alıyorum ve düğüm atıyorum. Aslında bu hava almak için aparatlar var. Onlardan temin etmem lazım. Sıkarak fazla havasını alıp bağlıyorum ve buzdolabına koyuyorum. Ayrıca taze fasulye yemeği nasıl pişirilir bununla ilgili bir video da çektim ve videom linkte. Oradan da bu videoya ulaşabilirsiniz. Fasulyemiz hazır. İstediğiniz oranda miktarı artırabilirsiniz. İyi seyirler.